Tamam. Eren Bey. Sizde Burada Cumhur İttifakı'nın bir parçasıyız. Elbette ki Cumhur İttifakı partilerimiz başta olmak üzere diğer siyasi partilerimizin de görüşlerini alacağız. Ve onların da bu hizmetlere katkı yapmasını ya da görüşlerinin e, elbette bize bildirmelerini ve onlarla da birlikte istişare ederek onları da bu istişare sürecine dahil edeceğiz. Yani biz asla kimseyi ayırmayacağız, ayrıştırmayacağız, bir beraber olacağız. Birlik, beraberlik içerisinde Sivas'ı el birliğiyle yöneteceğiz Allah'ın izniyle. Biz milletimize neyin sözünü verdik? İlkeli belediyecilik sözünü verdik. İlkelerimiz bellidir. Devletin bekası, ülkenin bütünlüğü, milletin istiklali ve istikbalidir. Dolayısıyla burada bizim tavizimiz asla ve kat'a olamaz. Bu noktada bölücüler hariç, vatan hainleri hariç, terör işbirlikçileri ve uzantıları hariç bu belediyenin kapısı herkese açıktır.